Ceku üşüyor musun canım?
Biraz.
Üşüyorsan burayı komple yakarım ha.
Ya Arif.
Oğlum robot neler kaçırdığını bir bilsen var ya. Of çok kral sucuk yapmış be. Ağacın meyvasına bak ya. Kangal kangal sucuk.
E, uzaydayız abi. Hiçbir şeye şaşırmadım. Buna mı şaşırdın?
Bob, ne var onun içinde?
Bildiğimiz et oğlum. Fakat felaket acıymış ha.
Ay, et mi yiyorsunuz?
Ya baba sana bir şey diyeceğim. Biz nereye gidiyoruz şimdi böyle? Ufak ufak dünyaya mı?
Ceku anlatayım mı?
Hı hı.
Arkadaşlar önce Ceku'nun babasını bulacağız. Ceku'nun babası Negney'de yaşayan kaçak bir dünyalı. Şaşırdınız mı?
Yo.
Ha?
Aa, Amir Toçe senin gerçek baban değil miymiş?
Annem Mulu bana her şeyi anlattı. Babamı bulup bu lanet yerden beraber kaçacağız. Var mısınız?
Ben varım.
Ah canım benim, ne çilesi varmış bu kızın.
Önce o ışıklı adamı bulmamız lazım ha. Her şeyi o çözer.
Onu da buluruz, Ceku'nun babasını da buluruz. Sen bizi o hapishaneden kaçırdın ya. İlkokul öğretmenini bile buluruz abi.
Bak sana falda birinden yardım göreceksin demiştim. Çıktı, görüyor musun? Arif.
Yaşa Arif.
Bir de diyorlar ki uzayda hayat yok. Al.
Yavşa kıza, iyicene yavşa.
E ne bir aşk yaşamayalım mı yani? Al. Ben çişe gidiyorum. Al şunu. Bir yaratık falan çıkmasın burada.
Yok, git git.
Yani kendini tanıtırken mesela benim burcum ne? Boğa burcuyum. Ya da işte en sevdiğin düşünür, filozof kimdir? İşte Sokrat falan gibi öyle de yapabilirdim ama ondan yana değilim yani.
Ne tuhaf. Bambaşka bir galaksidesin. Yabancı bir gezegen. Ama hiç yadırgamıyorsun. Yabancılık çekmiyorsun yani.
Felsefe işte. Yani benim işim turizm olduğu için genelde işimiz yabancıyla. Yabancı dil de var. Kaynaşırım yani, hiç şey yapmam. Mesela burada üç ay kalayım, derdimi anlatacak kadar şey yaparım yani. Sen İngilizce biliyor musun?
İngilizce mi?
Ha?
Hayır.
İngilizce şart. İngilizce nasıl bilmezsin ya? İngilizce mesela bir örnek vereyim. I love you. İngilizce seni seviyorum. Yanlış anlama yani İngilizce yani cümle olarak I love you seni seviyorum demektir. I, ben, love seni seviyorum you. I love you. Ama o kadar basit değil yani İngilizcenin değişik çekimleri vardır. Mesela I love, he, she, he, he, she, it loves. Komplikedir yani. Neyse. Babanı bulunca dünyaya dönecek misin?
Bilmiyorum. Sence dünyaya ayak uydurabilir miyim?
Dünya sana ayak uydursun ya. Dünya nedir? Gezegendir ya en nihayetinde.
Peki uydusu var mı?
Uydusu?
Hı hı.
Ha, dünyanın ay, evet var. Buradan görünmüyor ama çok güzeldir. Ay ışığı, romantik. Rakını alacaksın.
Dünya güzel demek.
Güzeldir yani. Güzel.
Peki ya siz? Dünyalı erkekler?
Oo, zor bölüme geldik diyorsun.
Doğruyu söyleyeceksin ama.
Ya söylerim de şimdi kendimi mi anlatayım, dünyalı erkekleri mi?
Dünyalı erkekler farklı farklı mıdır?
Fark, en az beş bin çeşit insan var ya. Mesela şöyle örnek vereyim. Mesela Brad Pitt. Brad Pitt tarzı dediğimiz, yani daha bir baby face. Ya da benim tarz. Böyle kadınlara hitap eden. Kendi, mesela kendimden örnek vereyim. Farklıyım yani. Gerçekten. Şöyle bir sıradan bir erkek için mesela cinsellik birinci plandayken benim için ikinci hatta üçüncü plandadır.
Öyle mi?
Yani bilmiyorum, sırf belki ben öyleyim, bilmiyorum.
Sen çok tatlısın.
Sen de öyle. Abi yani kendimi methettirme yani.
Peki ya aşk? Dünyalı erkeklere aşık olur mu?
Olmaz mı? Hem de aşkına sadıktır.
Senin sevgilin var mı?
Yok. Yani dünyada yok. Gerçi başka gezegende de yok da.
Ben sana aşık oldum Arif.
Ben de sana karşı boş değilim de yani gene bir dünyaya gidelim bak yani. Sırf bu tarz değil yani bin, bin çeşit insan var gene bak da. Sırf yok, sucuk yedik.
Ya ne alakası var sucuğun?
Ya dünyada öyle bir şey var. Sucuk yiyince işte öyle öpüş. Pardon. Bob bir saniye gelir misin canım? Buradayım buradayım. Bir saniye gelir misin? Gel abi gel. Bob ne yapıyorsun abi sen ya?
Ne oluyor ya?
Bir aşk yaşatmadın. Ne yaptın abi demin?
Ne yaptım ya?
Osurmadın mı?
Kim ben?
Yok ben. Zaten iki kişiyiz orada.
Olur mu ya? Kız var, robot var.
Ha kız osurdu yani.
Belki robot osurmuştur.
Bob ayıp oluyor ama ha.
Belki osurmaya programlıdır.
Lan.
Ötüyor ya. Çok acayip robotum diye. O yapmıştır o.
Bob bak başka gezegendeyiz, ayıp oluyor ha. De ayağıma işiyorsun.